Endojen depresyonun tanısı bir psikiyatri doktoru tarafından konulabilir. Tanıyı hastanın ve hastanın yakınlarının verdiği anamnez bilgilerine göre koyarız. Diğer hastalıklarda kullandığımız gibi yardımcı tanı yöntemlerimiz, testlerimiz vardır. Hamilton depresyon ölçeği ya da Beck depresyon ölçeği tanıya yardımcı olmak amacıyla kullanılabilir. Depresyonu bu resmi olarak, hani klinik bir tanı olarak kullanılmasa da özellikle testlerin sonuçlarına göre hafif, orta ya da şiddetli olarak derecelendirebiliriz. Endojen depresif bozukluğun, endojen depresyonun en önemli özelliklerinden bir tanesi de daha çok stresli yaşam olaylarına değil de biyolojik ve hormonal kökenli olduğu için ilaç tedavisine, somatik tedavilere daha güzel cevap verir. İlk seçeneğimiz e, psikofarmakolojik ilaçlar ve E K T'dir. E K T, elektrokonvülsif tedavi, halk arasında şok tedavisi, e, beyne kısa süreli küçük şok dalgaları vererek e, uygulanan bir tedavi yöntemidir. Ama tabii ki destekleyici olarak terapötik bazı yöntemler kullanılır. Hasta tedaviyi reddederse bu onun tedavi sürecini çok olumsuz etkileyecektir. Çünkü endojen depresyon eğer tedavi edilmezse kronik bir hal alabilir, düzelmesi yıllar alabilir ve tedavi edilmeyen endojen depresyon maalesef çok sık tekrarlar. Ailenin bu durumda e, duygusal yükü azaltıcı davranması gerekir. E, çünkü çok ağır belirtileri olan bir hastalıktır endojen depresyon. Bu kadar halsiz, yorgun, çökkün birine hareket etmelisin ya da işte sosyal ortamlara katılmalısın gibi baskılar çoğu zaman geri teper. Daha çok empatik yaklaşmak, anlıyorum, üzgünsün e, demek, onu anladığını hissetmek ve destekleyici olmak gerekir.